İslamiyet'te itiraf var mıdır? Cinci kardeşim bana mesaj göndermiş. Hocam diyor, ben diyor insanların içindeki cinleri konuşturabiliyorum. O insanlar bana geliyor ve ben onları konuşturuyorum. Ne kadar günahı varsa sayıp döküyor bana hocam. Sayıp döküyor. Aferin evladım. Çok büyük bir gerizekalısın dedim. Aferin evladım. İslamiyet'te günah şahit tutmak diye bir şey yok. Gizleyeceksin onu. Açıklamayacaksın. Kimse duymayacak, bilmeyecek. Onun günahlarını sen bir şekilde biliyorsan, Allah rüyada müyada bir şekilde gösteriyorsa ya da şahit olduysan başkasına anlatmayacaksın, saklayacaksın onu. Ama bu mahir içindeki cini konuşturmuş da ne kadar zina etmiş, ne kadar içki içmiş, ne kadar insanı aldatmış, kandırmış, taciz yapmış, bunları söyletiyor ve bununla övünüyor adam. Övünüyor. Günah çıkarma kabiliğinde olur o. Biz Hristiyan değiliz kardeş. Günah itiraf etmek yok. Hepimizin günahları var. Allah bizi affetsin. İtirafı sadece Allah'a yaparız. Ama insanların yanında tövbe etmek normal teke tek yaptığımız, evde yaptığımız tövbeden çok daha üstündür. Çünkü Allah bu kitapta Allah'a toplu halde tövbe ediniz diyor. Toplu halde. Biz hep sohbetlerimizin başında toplu halde bir tövbe yaparız. Sebebi bu ayet-i kerimedir. Neden? Etrafındaki insanları da tövbe ettiğini şahit tutmak için. Bak ben de tövbe ettim, geçmişimi sildim. Allah beni affedecek inşallah. Bunu diyeceksin kardeşim. Allahü Teala Hazretleri yaptığımız hizmetlerden razı olsun.